Hocam, hazır mısınız?
Hazırım.
Yalnız makineye göre yalan söylüyorsunuz hocam. Hazır değilsiniz galiba.
Heyecanlandım yahu, ne yapayım? Sorgudayız şunun şurasında, görmüyor musun?
Anlıyorum, anlıyorum. Emin olun sizi en iyi ben anlıyorum. İlk soru geliyor. Söyler misiniz Fikri Hocam? Bu laboratuvarda ne yapıyorsun?
Ne yapacağım yahu, çalışıyorum.
Hangi konuda çalışıyorsun?
Fizik, kuantum teorisi. Yani zamanın ve mekanın göreceliği üzerinde çalışmalar yapıyorum. Sonuçta ben fizikçiyim ya.
Söyledikleriniz doğru Fikri Hocam. Ama yeterince açık değil. Yani tam olarak ne üzerinde çalışıyorsun ve yaptığın deneyler tam olarak neyle ilgili?
Zamanla. Evet, zamanla ilgili.
Tamam, doğru ama hala muğlak ifadeler hocam. Böyle apaçık. Dümdüz söyleyin. Ne yapıyorsun? Bu makine ne makinası?
Zaman makinesi yahu. Anladın mı? Zaman makinesi yapmaya çalışıyorum burada.
Ya Fikri Hocam Allah'ını seversen sen de... Aa, yeşil. E doğru. Gerçekten ne zaman makinesi mi bu ya? Hii. Allah'ım inanamıyorum. En büyük hayalimin dibinde mi duruyorum şimdi? Zaman makinesi. Hii. Aa, ama hocam bir şey söyleyeyim mi? Biliyordum. Yani buranın sıradan bir yer olmadığını anlamıştım.
Salih beni öldürecek. Savaş Hocam.
Hı.
Bak, inan benim bir yardıma ihtiyacım yok. Olsa söylerdim. Ya söylemez miyim Savaş'cığım yani yardıma ihtiyacım var demez miyim ben sana? He? Hadi bak ben seni işinden gücünden etmeyeyim.
Yok hocam benim işim gücüm falan yok. Hem ben böyle bir tecrübeyi bir daha nerede yaşayacağım? Mutlaka yapacağım bir şeyler vardır.
Çay. Çay var.
Çay.
He, çay. Şimdi burada üst katta mutfak var. Mutfağa gidiyorsun. Güzelce bir çay demle. Biz de dinlenirken karşılıklı şöyle güzel bir çay içelim ha.
Yani hocam ben zaman makinesinin yapımına katkıda bulunmak isterdim.
Aa öyle deme hocam. Şimdi sen çay demleyerek katkıda bulunacaksın. Çay bana katkıda bulunacak. Ben de makineyi yapacağım. Nasıl?
Mantıklı. Aa, hocam bir şey sormak istiyorum. Şimdi sen bu zaman makinesini yapıp bitirdikten sonra ne yapacaksın?
Zaman yolculuğu falan işte.
İyi de yani nereye gideceksin?
Güzel, demli bir çay içebileceğim bir zamana gideceğim Savaş'cığım.
Peki.
Yani ben olsam Fatih Sultan Mehmet zamanında bir Yeniçeri olmak isterdim. Habire sefer, habire macera. Yeniçerinin Yeniçeri olduğu zamanlar. Hey gidi günler hey.
Habire maceraymış. Kolay mı öyle Yeniçeri olmak be?